Yemeklerini sordumdu ben sana. Ne yiyorsunuz? Ne çıkıyordu mesela?
Türk yemeği yedik orada. Başka yemek yemedik. Et, koyun, mayın, inek eti yedik.
Ha, anladım.
Öyle taksiydim ben işte.
Evrak taşıyordun ha.
Ya evrak çağırayım mesela.
Tabii.
Ha bu evin bunun içerisinde aynı sabah oturduğum gibi oturuyordum.
Bayağı arkadaşlarım varmış.
Ya arkadaş.
Hmm.
Ha işte ha bunlar Kore bunlar.
Onlar mı Kore? Kim?
Tabii.
Bu Türk bayrağını da asmışsınız oraya.
He?
Asılı mıydı böyle Türk bayrağı?
He, Türk bayrağı asılı tabii.
Kore bayrağı yok ama burada.
Yok burada Kore bayrağı yok. Bu bizi Türk bayrağı, Türk.
Türkleri
Fotoğraflar Kore fotoğraf. Kore'de çekme. Kore'de çektiğim fotoğraflar bunlar. Şubedeydim bak. Ha bunlar arkadaşlarım. Kore'de. Anlıyor musun? İzmir'den Süveyş kanalından Hindistan'a gittik. Hindistan'da 6 saat kaldık gemiyle varaba. Gemi yakıt aldı oradan. Bundan sonra 23 günde 23 gecede Kore'ye vardık. 23 gün 23 gece. Gece gündüz gemi gidiyor zaten. Belki 2500 kişi vardı içinde. 2500. Hiç şey almadan doğru Kore'ye Pusan limanından çıktık. Ondan sonra cepheye 170 kişi öldü bizden aşağı yukarı Harp'ta. Ormanlık arazilerde ekseriye, yükseklerde. Su içemezsin, su gür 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 akar abla. Ormanlık arazide mesela azıcık şubeden dışarı çıkar da çamaşır mamaşır yıkamak için büsüye giderdik. Su gür gür akar, pırıl pırıl içemezdik.
Niye?
Korkuyorduk ilaçlanmıştı, ilaç atarlar diye. Zehir atarlar diye. Harp durdu geldim. Harbın şeyini ben dağıttım. Yazısını. Harp kesildi diye.
Harp kesildi, harp bitti dediler. Bir yazı verdiler bize. Herkese dağıttık onu biz mesela. Yazıyla beraber. Başka bir şey yok. Ne harp bitti. Harp kesildi dediler, tamam. Şundan sonra herkes serbestledi. Şubelere, askerler, Tugay'ın askerlerine, cephedeki bölüklere, kademelere, onları daha değiller. Ben haber merkezine vereyim, onları daha değiller. Cip de var bak. Cip var. Cip ile çalışıyorduk. Başka yok. Sadece cip. Ben zaten sevindim diye. Tabii herkes sevindi. Harp bittiğini görünce herkes sevindi. Asker bile herkes sevindi. Cephede daha ölüm yok. Bunun ucunda ölüm tehlikesi var. Tabii.